Aa, bu Barış Alas'la fotoğrafı çıkan kız değil mi?
Tipsiz ya. Zaten bütün yakışıklı erkekler de böyle çirkin kızlara aşık oluyor. Bu nasıl bir şey anlamıyorum.
Hadi gidelim ya.
Tamam, o zaman biz haber bekliyoruz sizden. Size de. Dicle. Günaydın aşkım.
Günaydın.
Nasılsın? Hı?
Pek iyi değilim.
Dicle bak, dik dur tamam mı? Ne olursa olsun bak bu senin özelin. Ayrıca artık asistan da değilsin. Yani sen kimseye hesap vermek zorunda değilsin, anladın mı? Dik dur.
Denerim. Ben bir beş dakika terasta oturacağım. Beni soran olursa sen söylersin, olur mu?
Tamam, sen hiç merak etme, ben de. Ama dik dur. Tamam?
Tamam.
Tamam.
Bakar mısın?
Tabii canım, bakayım. Ne oldu?
Sevgililer Günü sabahına şok bir resimle uyanmıştık.
Barış ve Dicle'nin fotoğraflarını yayınlamıyoruz ama bugün burada bundan başka bir şey konuşmayacağız.
Üçüncü kişi demişlerdi hatırlarsanız. Ee, bunun bir V T R'sini izleyelim şimdi.
İrem, ne haber, nasılsın? Ya uyandırmadım değil mi?
Yok hayatım ya. Üf, içim sıkılıyor, attım kendimi dışarı, uyandım yani çoktan. Ne oldu hayrola, sen niye aramıştın?
Ee, yeni bir reklam teklifi var. Bugün bir konuşalım diyorum. Öğlen ben boşum mesela.
Dicle de gelecek mi?
İstersen gelir.
Gelsin gelsin. Hem şu sözleşme işi var hala, o yarım kaldı, havada kaldı. Onu bir aradan çıkartırız. Ya kanlı canlı izliyorum sabahtan beri Serkan, mahvettiler kızı, demediklerini bırakmadılar. Yerden yere vurdular kızı ya.
Hadi ya, o iş oralara kadar uzadı mı?
Uzadı uzadı felaket işte, o yüzden getir Dicle'yi de bir iki akıl vereyim kızcağıza.
Tamam tamam, ben sana haber vereceğim.
Tamam yavrum, bekliyorum haber senden, hadi bay.
Hadi görüşürüz.
Benim anlamadığım şey şu hayatım. Madem böyle bir şey var, niye söylemiyorsun?
Aynen öyle. Varsa böyle bir şey çık kardeşim. Var da geç yani.
Ha, size soracaktık çünkü.
Gerçi bu ilişkiyi tartışmak için çok erken yani.
Pes, Kanlı Canlı'da Barış konuşuyorlarmış.
Ya saçma sapan konuşuyorlar. Ha, fotoğraflar için birkaç kişiyi arattırdım. Yayınlarsanız başınız belaya girer dedim ama her an her şey olabilir.
Haklısın, her an bilmediğimiz şeyler ortaya çıkabilir.
Bir sorun mu var?
Bilmem. Sence?
Şimdilik yok.
Tamam.
Serkan,
Hı.
başka bir şey var mı?
Hayır.
Israrla soruyorsun da.
Bir sıkıntı yok. Sende bir şey var mı?
Yok.
Peki. Ha Feris. Dicle'yle sen konuşursun. Bu olay daha fazla büyümesin, işine kanalize olsun, tamam mı?
Tamam, gelince konuşurum.
E geldi zaten şu an terasta tek başına. Bir yanına gidersin sen. Kolay gelsin.
Size kargo geldi Çınar Bey.
Ee, Jülide bir konuşabilir miyiz?
Bence konuşacak bir şey yok Çınar Bey.
Jülide film hakkında bir konuşsak.
Dediğim gibi bence konuşacak bir şey yok ama e, yardımcı olabileceğim başka bir konu varsa seve seve tabii.
Yok, çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Çok soğuk ya, üşümüyor musun burada?
Yok. Kızgın mısın?
Dicle, ben sana. Evet, kızgınım sana. Ama öyle senin düşündüğün gibi Barış'la birlikte olduğun için değil. Sakladığın için. Neden sakladığını biliyorum. E T C'de bu konu çok konuşuldu. Asistanlar ajansın oyuncularıyla veya çalışanlarla birlikte olamaz dendi. Ben de söyledim. Doğru. Ama artık senin pozisyonun farklı Dicle.
Evet ama ben bunun duyulmasını hiç istemedim.
Biliyorum.
Başkaları ne düşünür dedin sen de biliyorum.
Sen de derken başka biri daha mı var böyle?
Ve hani seni anlıyorum Dicle.
Hı. Ben, ben aslında başta çok korktum. Sizin vereceğiniz tepkiden korktum. Başkalarının öğrenmesinden korktum. Babamın söyleyeceklerinden korktum. Herkesin bana karşı tavrının değişmesinden korktum. O yüzden sakladım yani. Saklamak istedim, sakladım. Öğrenilmesin. Elimden gelen her şeyi yaptım ben. Ama beceremedim. Kim yaptı bilmiyorum. Niye yaptı onu da bilmiyorum.
Kimin neden yaptığından daha çok şu an ne yapacağımız önemli. Ben Barış'ın kariyerinin bu olaydan etkilenmesini istemiyorum ve şu an herkes bunu konuşuyor.
Farkındayım.
Bu bir süre böyle devam eder. Ama sonra konu kapanır. Tabii şu an ellerine geçen kozu kullanmak isteyecekler. Yani Barış'ı yalancı durumuna düşürmek isteyecekler. Yok öyle dedi ama yalanmış diyecekler. İyice üstüne gidecekler. Bu süreçte Barış'la senin sağlam durmanız lazım.
Ben zaten bir şey yapmıyorum ki Feris Hanım. Benlik bir durum değil bu. Yani olan Barış'a oldu. Onun durumu zor şu an.
Dün geceden beri kaç mesaj geldi senin telefonuna? Kaç kere paylaşıldı fotoğrafın?
Çok
Bu olay daha da çirkinleşebilir. Hakaretler, küfürler gelebilir. Görmeyeceksin. Ne yazarlarsa yazsınlar. Görmeyeceksin Dicle. Barış'a da aynısını söyledim. İkiniz de pas vermeyeceksiniz. Bu olayı uzatmayacaksınız. Ve bu aralarda dışarıda birlikte görüntülenmeyeceksiniz. Magazine malzeme vermek yok. Bir şey daha var ve bak bu çok önemli. Özel hayat başka, iş başka. İkisini birbirine karıştırmayacaksın. Ajansın kapılarından içeri girdiğin andan itibaren özel sıkıntılarını bir kenara bırakmak zorundasın. İşinle ilgilen, oyuncularınla ilgilen. Hiçbir şey olmamış gibi devam et. Kimsenin seni üzmesini, ezmesine izin vermeyeceksin. Sana beş dakika daha süre veriyorum üzülmen için. Beş dakika boyunca ister üzül, ister ağla, ister bağır, çağır. Ama beş dakika sonra kalk, işinin başına dön. Ben eski Dicle'yi görmek istiyorum karşımda. Anlaştık mı?
anlaştık.
Beş dakikan var. Başladı.
Tamam.
Gel Dicle. Seninle konuşmak istediğim önemli bir konu var. Otur. İrem'e yeni bir reklam teklifi geldi. Bir şampuan reklamında oynamasını istiyorlar. Detayları attılar, gidip markayla görüşülecek. Buraya kadar tamam. İşin önemli kısmı şu. İrem seninle çalışmak istiyor.
Nasıl?
Biliyorsun Feris'ten ayrıldıktan sonra Berlin'e gelmişti. Artık Berlin'le Ego ortak. Birleştiler. İrem bizim sanatçımız ama sözleşmesini hala yenilemedik. O zamanlar sana söylemiştim ben İrem'in seninle çalışmak istediğini, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum Serkan Bey.
Fikrini değiştirmemiş, hala seninle çalışmak istiyor. Onun için bugün görüşüyorsunuz.
Yani ikimiz yalnız.
Evet.
Hı. Tamam.
Ben artık senin tek başına görüşme yapabileceğine inanıyorum. İrem sana bayılıyor. Bunu sana da söyledi. Ara saati konuş, netleştir. Ben sana detayları attım bile.
Tamam.
Sana güveniyorum.
Çok teşekkür ederim Serkan Bey. O zaman ben gideyim hemen İrem Hanım'ı arayayım, halledeyim.
Dicle. Canını sıkma.
Teşekkür ederim.
Evet Celal Beyciğim, çok haklısınız. Evet tabii ki hiç iyi olmadı. Ha- hayır Celal Bey, biz niye böyle bir şey yaptıralım? Tabii ki biz yaptırmadık. Ha, ha, hayır, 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 hayır. Kesinlikle konuşmayacak. Aha, evet, evet çok haklısınız. Evet, evet. Evet Celal Beyciğim, ben size haber vereceğim. Yalnız benim şu an kapatmam lazım. Kapatmam lazım. Ta- tamam, tamam, tamam. Evet, evet.
Efendim. Evet benim, merhaba. Ha evet merhaba merhaba tekrar. Evet izledim ben sizi, gayet iyiydiniz. Hatta oyunun sonuna kadar da kaldım. Ellerinize sağlık. Ee, bugün biraz yoğunluk var. Per... Çarşamba sizin için nasıl, uygun mu? İki. Tamam iki diyelim. Bana da uygun, size de uygunsa. İki de diye not aldım. Tamam, size de iyi günler. Hoşça kalın.
Yardım ister misin Dicle?
Emrah, hallediyorum ben. Bir problem yok şimdilik.
Efendim? Hayır, açıklama yapmayacağım. Size de iyi günler. Kapatıyorum.
Dicle, sabahtan beri arıyor insanlar. Barış Havas'la ilgili açıklama yapacak mı? Barış Havas'la ilgili açıklama yapacak mı? Nasıl olacak? Yok, ben art niyetli bir şekilde söylemedim asla. Sadece hani olanı aktarıyorum.
Neyse tamam. Sonra görüşürüz. Çıkıyorum ben.
Tamam hadi dikkat et.
Bak telefonlar susmuyor işte.
Tamam. Efendim? Siz benim telefon numaramı nereden buldunuz acaba? Hayır, açıklama yapmayacağım beyefendi. İyi günler, size de iyi günler.
Arkadaşlar, arkadaşlar işte bu kız, bu kız. Ama Dicle Hanım, Dicle Hanım. Bir açıklama yapacak mısınız? Lütfen. Lütfen. Dicle Hanım. Dicle Hanım.
Aa, Jülide, şey söyleyeceğim.
Ne oldu Dicle?
Ee, şimdi benim ön kapıdan çıkmam lazım ama magazinciler kesin oradadır. Ben nasıl çıkacağım dışarı?
Ah, ha, eksi ikinci kata in, otoparka. Orada kimse yoktur, rahat rahat çıkarsın.
Ha ne sağdaki kapıyı diyorsun.
Evet ama yine bir kontrol et Dicle, belli de olmaz yani.
Evet tamam. Teşekkür ederim Jülide, çok sağ ol. Öyle yapayım evet.
Aa, Dicle'ciğim ne haber?
Aa, merhaba.
<laughs> Merhaba.
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim hayatım, iyiyim. Canım benim ya. Bak ne diyeceğim sana. Barış'la ilgili bir açıklama yapmayı düşünüyor musunuz bugün? Var mı aklınızda bir şeyler? Varsa ilk bana geliyorsun değil mi?
Kusura bakmayın canım, benim hemen çıkmam lazım. Hemen. İyi günler.
Çık hemen çık ama bak ara beni tamam mı? Hadi bakalım.
Hadi.
Cidden ya.
Arkadaşlar gelir gelmez fotoğrafı alıyorum. Tamam mı? Kesinlikle kaçırmıyorsunuz. Dicle Hanım, arkadaşlar Dicle Hanım bir açıklama yapacak mısınız?
Dicle Hanım, Barış Havas'la ne zamandan beri ilişkiniz var?
Dicle Hanım.
Dicle Hanım bir açıklama yapın lütfen.
Dicle Hanım niye kaçıyorsunuz şu an?
Barış Havas'la ne zamandan beri ilişkiniz var?
Dicle Hanım bir açıklama yapacak mısınız?
Dicle Hanım lütfen. Dicle Hanım bir saniye bakar mısınız?
Dicle Hanım lütfen bir açıklama yapar mısınız?
Dicle Hanım lütfen.
Barış Havas'la ilişkiniz olduğu söyleniyor. Lütfen bir açıklama yapacak mısınız?
Dicle Hanım lütfen, lütfen Dicle Hanım, lütfen.
Dicle Hanım lütfen Barış Havas'la ilişkiniz hakkında bir açıklama yapacak mısınız?
Dicle Hanım lütfen.
Dicle Hanım lütfen.
Dicle Hanım lütfen.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kardeşim dün akşam çalışıyor muydun sen?
Evet abi. Telefon mu cüzdan mı?
Nasıl?
Bu saatte kayıp için gelirler. Ya telefonunu unuturlar ya cüzdanını. En sonunda kendilerini de kaybedecekler.
Ha, yok yok öyle bir şey değil ya. Ee, şu dün akşamki fotoğraflar için geldim ben. Bir şey duyan ya da gören var mı diye.
Yok abi. Patron da bizi sorguya çekti. O çocuğun menajeri bayağı bir sıkıştırmış Barış Havas'ın. Seni de o gönderdi herhalde. Ama burada kamera kaydı yok. O yüzden yardımcı olamayacağım, kusura bakma.
<sighs> Anladım tamam. Sen yine de bir şey duyarsan bana haber ver olur mu kardeşim?
Eyvallah abi.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapacağım? Ne yapacağım ya? Meral. Meral ben ne yapacağım Meral?
Kuşum ağlıyor musun sen?
Meral magazinciler benim önümü kesti. Bak her yerdeler. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Herkes üstüme üstüme geliyor benim.
Güçlü olacaksın Dicle. Benim tanıdığım Dicle asla bırakmaz kendini, pes etmez.
Tamam.
Leyla'sın sen. Söz ver bana, bırakmayacaksın kendini.
Tamam.
Söz ver dedim.
Tamam söz veriyorum. Tamam. Topla kendini hadi. Hadi. Kendine gel hadi. Tamam.
Çok sıkıldım Dicle. Yemin ediyorum çok bunaldım. Mahv, mahvoldum yani. Kendimi keseceğim. Paramparça oldum. Çok mutsuzum.
Sorun ne İrem Hanım? Bana anlatın, ben bir çözüm bulmaya çalışayım.
Hanım. İlk sorunumuz bana hanım demen. Yüz yaşında mıyım kız ben? Turşu yaptın beni iyice. Ne hanımı?
Olsun. Olsun, ben yine de siz diyeyim daha iyi.
Siz.
Evet evet.
Sen benim menajerimsin, farkında mısın? Bu artık biraz komik değil mi sence?
E, evet yani. Ama olsun olsun, ben şimdilik böyle söyleyeyim. Belki zamanla senli benli oluruz, o zaman başka. Ama şimdilik böyle devam etsem.
Aa, tamam sen de siz de ne dersen de. Hazır mısın sorunuma?
Hazırım, dinliyorum.
Adam yok.
Hı. Nasıl yok?
Adam yok. Adam gibi adam yok Dicle. Bin yıl oldu şu güzelim ellere erkek eli değmeyeli. Sandıklarda bekleyen bin yıllık çeyizlere döndüm Dicle. Naftalin at üstüme. Naftalin at. Çok kötü durumdayım.
Ha. Hmm. Anladım. Biraz abartıyor olabilir misiniz acaba İrem Hanım?
Ya abartması be. Abartıyorsam iki gözüm önüme aksın, kahveye aksın. Bak sana yemin ediyorum. Arkadaşlarıma diyorum ki bana göre biri var mı diyorum. Boyu boyuma, huyu huyuma. Yok, yok kimse yok. Ya bak blind date'e bile razıyım ya.
Blind date?
Görücü usulünün Amerikancası öyle yani.
Ha.
Ona bile razıyım.
Anladım. Acaba biraz kriterleriniz mi yüksek? O yüzden oluyor olabilir mi?
Kriterlerim gayet düşük. Yani nefes alsın yeter derecesinde düşük.
Hı.
Dicle normal bir insan arıyorum. Ben normal, normal biri.
Normal. Normali biraz açabilir miyiz? Nasıl bir normal?
Normal derken öğretmen olabilir, avukat olabilir, dişçi olabilir.
Hı hı.
Yani böyle ne istiyorum biliyor musun? Pazarına kendi gitsin, işte domateslerini seçsin, poşetine koysun. Çöplerini kendi çıkarsın, kapının önüne koysun. Faturalarını kendi ödesin. Yani normal biri. Şey istemiyorum bak hani bu abiler var ya, simsiyah takımı çekiyor.
Hı.
Böyle geliyor abi.
O.
Abi arabaya bir biniyor, simsiyah böyle film camlar. O abileri, onları istemiyorum artık. Onlardan böyle gına geldi.
Oldum ben o abilerden. Yani normalde nasıl anlatabilirim ki?
Evet, anladım. Anladım ama tabii şimdi bizim çevremizde de genelde böyle ya çok ünlü isimler var ya da...
Ya da iş adamları işte. O abiler var. Geliyor böyle. Böyle geliyor tamam mı? Oturuyor masaya. İşte yemeği söylüyoruz falan. Dönüyor böyle yapıyor. Garson getir, ekmek getir. Kimsin sen be? Getir ne? Rica et, öküz.
Evet.
Ya da geliyor böyle bir iki kadeh bir şey içiyor. Başlıyor nara yakmaya. Lan insan mısınız siz? Vallahi benim artık bak. Mesela geliyor. Başlıyor düz gitmeye. Dicle bak seksen milyon benim ne kadar küfürbaz bir kadın olduğumu biliyor. Ben bile dayanamıyorum hayvanlara ya. Yani şimdi bak ben normal insan aramakta haklı mıyım, haksız mıyım?
Çok haklısınız.
Nerede bu normal insanlar? Nerede? Birkaç tanesine D M okuyabilir miyim? Bak okuyayım, okuyayım bari ağlanacak halimize gülelim.
Olur, okuyun. Dinliyorum. Evet.
Bununla bir kere buluştuk. Çok ünlü bir popçu bu.
Ha.
Yani sokakta gezse herkes gidip imza imza ister. O kadar meşhur bir herif bu. Bak tanıyoruz.
Tanıyoruz.
Bir kere buluştuk gayet güzel yemek yiyoruz diye. Andavalın teki çıktı. Eve geldim, attığı mesaj. İremcim çok farklı bir havan var. Yani şey diyor bu bana, çirkinsin ama çok farklı bir havan var.
<laughs> Yok, öyle değildir.
Sonra bak yazmış. İremcim bütün ömrümü seninle geçirebilirim. Gerizekalı sen beni ne ara tanıdın da benimle bütün ömrünü geçirecek kadar ciddi düşünmeye başladın. Aptal bak bunun derdi ben değilim ki, bunun derdi başka bir şey.
Ha, başka.
Bir tane daha okuyorum, bu daha güzel.
Tabii.
Hani o dedim ya bu abi, bu, bu, bu abilerden biri atmış bak.
Tamam. Evet.
İremcim şu an Dubai'deyim. Özel jetimi sana göndereyim, seni aldırayım. Bütün masraflarını da benden. Ben dellendim, bunu aradım. Dedim ki aç köpek. Önce dedim sen don al. Parayla büyüleyecek beni, anladın mı? Bunlar, bunlar bak iyileri. Daha neler var. Bunların hepsi böyle.
Ama böyle şey mi olur canım?
Ya oluyor işte.
İnsanlar delirmiş. Öyle teklif mi olur? Çok ayıp.
Ayıp mayıp bunların hepsi böyle.
Evet.
Yani nerede bu normal adamlar? Böyle düzgün normal adamlar nerede? Gidelim oraya neredeyse bu adamlar. Bir şey soracağım.
Tabii.
Ben korkutuyor muyum insanları acaba? Bunlar benden tırsıyor mu?
Hayır canım, öyle şey mi olur? Öyle değil. Öyle değil. Haklısınız siz. Yani.
Bilmiyorum. Yani uf, bu da içimi şişirdi be. Pardon. Ben bir limonlu soda alabilir miyim acaba?
Tabii İrem Hanım, hemen.
Ha, bak bu da korktu benden. Kız ben ne yapıyorum? Niye korkuyor bunlar benden?
Korkmadı, korkmadı.
Kız ayakları poposuna vura vura gidiyor.
Ha.
Tırıs tırıs gidiyor adam. Bu da korktu ya. Yok vallahi ben umutsuz vakayım ya.
Yok yok. İrem Hanım şöyle düşünün. Siz şimdi güçlü bir kadınsınız. Kendinize güveniyorsunuz. Ne istediğinizi, ne yaptığınızı biliyorsunuz. Bunu yaydığı bir aura var etrafında.
Ay ben auranın.
Tamam.
Ben neyim biliyor musun?
Hı hı.
Hani o filmlerde izliyoruz ya. Neneler dişi kalmamış. Nene, on tane kedisi var evin içinde. Sonra neneler ölüyor. yirmi gün sonra belediye gelip buluyor. O nene benim işte. O yalnız nene benim. Bak izle, otuz sene sonra nene ben. Umutsuz vaka.
Hayır hayır, öyle düşünmeyelim. Öyle umutsuzluğa kapılmayalım. Biz bunu çözeriz. Hiç problem yok. Çözeriz, bunun çözümü var.
Var mı?
Var tabii. Halledeceğiz bunu.
Bana yalan söylediğini biliyorum. Arkamdan ne işler çev...
Bana yalan, bana... Bana yalan söylediğini biliyorum. Arkamdan işler çevişti.
Barış'cım ya, geçmiş olsun kardeşim. Çok kötü patlamışsınız.
Abi şimdi gördüm mevzuyu. Bir açıklama mı yapsan acaba? Çok fena şu an sosyal medya.
Dükkan sahibi mi olsa acaba diyorum.
Hmm.
Hop Dicle.
Ha, efendim İrem Hanım.
Dükkan sahibi mi olsa acaba diyorum.
Aa, kim olsun dükkan sahibi?
Hayali sevgilim. Düşünsene böyle gidiyoruz beraber dükkanı açıyoruz sabah. Sonra ben kasada oturuyorum onun yanında. Ondan sonra kepenkleri beraber indiriyoruz akşam. Kızım sen nereye bakıyorsun ya?
İrem Hanım o tarafa bakmayın sakın, sanırım takip ediliyoruz.
Ne diyorsun be?
Evet evet şu araç arkamızda peşimizde bizi takip ediyor. İrem Hanım size mesaj atanlardan biri olmasın bu.
Kız iyice kafayı yedim. Benim arabama be. Benim şoförüm bizi takip ediyor.
Aa, aa, tamam ya ben de zannettim. Ha.
Dicle biz şu an neredeyiz?
Neredeyiz? Tophane'deyiz şu an.
Hayır kızım neredeyiz?
Ha, kitap mı alacağız? Alalım, hemen alalım.
Kitabı almayacağız da kitapçıya alacağız. Baksana şu adamın hoşluğuna.
Aa.
Ölüyorum şu an. Yıkılıyor adam. Notting Hill'i izlemiş miydin?
Aa. Aa.
Julia Roberts kitapçıdan içeri girer. Hayatının aşkıyla bir anda göz göze geliyor. Ha.
Benim en sevdiğim filmlerden biridir.
Sus, benim de en sevdiğim filmlerden biridir. E hadi gel şu şemsiyeyi falan bırakalım da bir içeri gelin. Bakalım filmlerde mi oluyor sadece böyle şeyler?
Ha, giriyoruz. E tamam, hadi o zaman.
Şu montu da sana vereyim.
Tamam ama dur önce ben gireyim, önce ben gireyim. <clears throat>
Gir önden sen. Merhabalar. E, acaba böyle bekarlar için iletişim rehberi gibi bir şey, böyle aşkı arayanlar için, yalnızlar için böyle bir önereceğiniz kitap var mı bana?
Hobi bölümünde olacak da oraya bir bakın. Seyahat kitaplarının arasında da var birkaç tane sanırım.
Böyle ilham veren bir şey arıyorum. Böyle hemen motivasyon versin bana. Böyle beş dakikanız var mı acaba o değerli vaktinizden bana böyle ayırsanız?
Tabii ki hemen geliyorum.
Bir de şöyle tam tur etrafınızda dönerseniz.
Bir şey mi dediniz?
Yok yok bir şey demedim, ben bekliyorum burada.
Dicle. Heh, bakmıyor mu bana?
Geliyor.
İstanbul'da tek başına kalmamak için on beş yöntem. Bu çok güzel bir kitap mesela. Bir de benim arkadaşımın yazdığı bir kitap var, Bekar İstanbul diye. Onu da göstereyim ben size ama bir de Azgın İstanbul diye bir kitap var.
Heh, Azgın İstanbul, bu tam benlik.
Aa merhaba.
Merhaba.
Şey kusura bakmayın. Ben size uygun olmayan bir kitap söyledim İrem Hanım.
Aa, niye öyle bir şey dediniz?
Ya uygunsuz oldu. Ben size daha güzel kitaplar önereyim. Şöyle, şöyle. Yok yok siz zahmet etmeyin.
Yok yok estağfurullah. Zaten tam da aradığım kitabı buldum. Erkekleri etkilemek için bin öneri.
Yok o kitap olmaz. O kitap size uygun değil İrem Hanım.
Aa, niye öyle dediniz?
Çünkü siz öyle kitaplara niye ihtiyaç duyuyorsunuz ki?
Dicle gelsene bir.
Ha.
Gel gel bak bak ne buldum gel.
Bakayım.
Siz onu arkadaşınız için arıyorsunuz. Ben de diyorum İrem Derici'nin ne işi olur öyle bir kitapla? Ne gerek var ki?
Nasıl bir yokluk var senin haberin yok.
Efendim?
Yok yok tamamdır teşekkür ederiz biz. Şöyle bırakalım takdim edelim.
Tamam.
Teşekkürler. Notting Hill patladı Dicle yürü. Bazı aşklar yarım kalmalı.
Bu kaldı elimde.
Hadi bırak tamam hadi. Hadi yürü Allah aşkına yürü. Yürü. Ver kız montumu.
Çabuk çabuk giy. Çok soğuk. Çok soğuk. Uy.
Hadi yürü gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.